Merhabalar. Bugün 26 Ağustos. 26 Ağustos Türk tarihinin ve Anadolu tarihinin en önemli günlerinden bir tanesi. Çünkü 26 Ağustos Malazgirt Savaşı'nın yapıldığı, Malazgirt Savaşı'nın olduğu gün. Bunun anlamı ne? Çünkü Türklere Anadolu kapıları bugün açıldı. Anadolu Türk yurdu. Eskiden sadece Anadolu olarak Anatolya diye bilinen Anadolu toprakları artık bu 26 Ağustos tarihinden, gününden itibaren 949 yıldır, tam geçmişte 1000 yıla yakın süredir artık Türk yurdu. Türk yurdu olduğu gün Anadolu'nun ara Türkleştiği gün. İşte 26 Ağustos tarihinden beri artık Anadolu Türk yurdu. İşte bu tarihten itibaren bu topraklar Türk devletine, Türk milletine ait. Bunun bir önemi daha şu. İlk defa Batı devletlerinin, Hristiyan devletlerinin en büyük komutanı, Türk komutanı olan Alparslan'a esir düşmüştü. Bu nedenle Hristiyan dünyası içinde son derece önemli gün. Bizans'ın da çöküşünün başladığının en önemli günlerinden bir tanesi. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana, Osmanlı Devleti kurulduğundan bu yana, Selçuklu Devleti buralarda Anadolu topraklarında var olduğundan Türkler bu tarihten itibaren sürekli bu günü 26 Ağustos'u zafer günü olarak kutluyor. Bugün de kutluyoruz. Bakın 2 gündür o güne mahsube, o güne ithafen Cumhurbaşkanımız, MHP lideri Devlet Bahçeli Ahlat'ta savaşın olduğu o topraklarda, Anadolu kapılarının Türklere açıldığı o bölgede, üstelik Cumhurbaşkanlığının bir de çalışma ofisinin kurularak bu bölgede otağı kurup devletimizin başı, devletimizin başkanı otağı kurmak suretiyle o bölgede o günün anısına kutlamalar yapılıyor. O günü herkese, bütün dünyaya bir kez daha hatırlatıyoruz. Şimdi bu araya kadar güzel. Peki Cumhuriyet Halk Partisi, arkasında arkamda gördüğünüz Atatürk'ün kurduğu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunun kurduğu parti acaba neden Türklere yurt yapılan, Anadolu'yu yurt yapılan bu günü hiç kutlamıyor? Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin web sayfasına, sosyal hesaplarına bakın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına bakın. Tek kelime etmiyorlar. İyi Parti için de aynı. Ülkücüyüm diyen, milliyetçiyim diyenler, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet'in kurucusu partisi biziz diyenler, acaba şimdi soruyorum sizlere. Neden Malazgirt Savaşı'nı Türklere Anadolu'nun kapılarının açıldığı ve Anadolu'yu Türk yurdu yapan bu günü kutlamaktan imtina ediyorlar. Bizans'ın yenildiği bu günü, Bizans'ın artık çöktüğü, Hristiyan dünyasının Batı medeniyetinin Türk İslam medeniyeti karşısında, Türkler karşısında bu topraklardan çıkışının tarihi olan, anahtarı olan bugünü neden hiç kutlamadan yok gibi görüyorlar? Bakın bugün CHP'nin il başkanı bir basın toplantısı yapıyor. Konuşmasını eline verilen metni Ahmet Akın tarafından konuşsun diye verilen metni okumaktan aciz duruma düşmüş. Onu bile doğru dürüst okuyamayan CHP'nin il başkanı 4 gün sonra, bugün 26 Ağustos, 30 Ağustos zaferinden bahsediyor. Bakın bugün 26 Ağustos. 30 Ağustos zaferine daha 4 gün var. O da Türkiye'den Hristiyan Batı medeniyetinin işgalcilerin kovulduğu zaferin günü. O günde en az 26 Ağustos Malazgirt Savaşı kadar önemli. Ama ona 4 gün var. Siz bugün kutlamanız gereken Malazgirt Savaşı, Malazgirt Zaferi. Bundan bahsetmeden soğandan, patatesten, peynirden, börekten, çörekten bahsederek. Dün Büyükşehir Belediye Meclis toplantısı vardı. Büyükşehir Belediye Meclis toplantısından önce İYİ Parti adına milliyetçi ve ülkücü olduğunu iddia eden, Türk milliyetçisi olduğunu iddia eden İYİ Parti adına bir meclis üyesi konuşma yaptı. Konuşmasını da bitirirken ne mutlu Türk'üm diyerek bir slogan attı. Atatürk güzel. Bunun altına biz de imzamızı atıyoruz. Ne mutlu biz de Türk'üz. Ancak konuşmasında sadece 30 Ağustos'u konuştu. Oysa bugün bir gün sonra kutlanan, kutlamalara başlanan Malazgirt Savaşı'ndan bir tek kelime bile etmedi. Bir tek kelime bile Anadolu'yu Türk yurdu yapan Malazgirt Zaferi'nden bahsetmeyen bir İYİ Parti vardı. CHP'yi görüyorsunuz. Basın toplantısı yapıyor, Malazgirt konuşmuyor. İYİ Parti'yi görüyorsunuz. Konuşma yapıyorlar, tek kelime Malazgirt'ten yok. Şimdi sormak istiyorum bu noktada. Hayırdır siz bu kadar Joe Biden'in mi taraftar oldunuz? Ne oldu? Hani Mustafa Kemal'in askeriydiniz? Hani Atatürk'ün izinden gidiyordunuz? Ne hale geldi? Bizanslardan yana mısınız da bugün Bizans'ın yerle bir olduğu, yerle bir oluşunun başladığı, Bizans'ın ilk defa komutanının Türk komutana esir olduğu, Türk komutanı karşısında mağlup olup Bizans Anadolu topraklarının Türk yurdu olduğu bugünü kutlamaktan utanır, kutlamaktan söyleyemez hale geldiniz. İktidar koltuğu size bu kadar mı hırs bürüdü gözünüzü? Bu kadar mı hem Türklükten bahsedeceksiniz, hem Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş iradesinden, varlığından bahsedeceksiniz. Hem Anadolu'dan bahsedeceksiniz, hem Türk'üm diyeceksiniz, Türk milliyetçisiyim diyeceksiniz, hem ulusalcıyım diye takılacaksınız. Ondan sonra da Bizans'ın mağlubiyetini kutlayamaz hale geleceksiniz. Hayırdır? Siz Biden'in, hangi Batı devletinin, İngiltere'nin, İsrail'in, Amerika'nın mı, hangi Batı toplumunun Bizans'ın temsilciliğine mi soyunur hale geldiniz? Siz bu kadar nasıl mutasyona uğrattılar? Sizi nasıl bu kadar Türk tarihinden, Türk yurdundan, Anadolu topraklarından yerli ve milli olmaktan uzak düştünüz? İktidar koltuğu uğruna, iktidar olma hayalleri uğruna, vaatleri uğruna sizi yapmanız gerekenlerden nasıl bu hale uzak tutar oldular? Niye bunu kutlayamaz hale geldiniz? Türk milleti görüyor. Bunun hesabını, bunun tarih karşısındaki hesabını asla veremeyeceğinizi bilmenizi isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin başkanı Sayın Devlet Bahçeli bugün 26 Ağustos'ta kutlu zaferini, Anadolu'nun Türk yurdu oluşunu kutluyor. Siz neredesiniz? Domatesten, peynirden, biberden, salçadan bahsediyorsunuz. Türkiye'nin sorunlarını konuşmak güzel ama bugün ilk konuşmanız gereken şey Anadolu'yu Türk yurdu yapan Malazgirt Savaşı'nın kutlamalarında yer almanız, kutlayabilir hale gelmeniz, kutlamanız. Korkmayın. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli günlerinden birini 4 gün sonra Zafer Bayramı'nı kutlayacağız. Büyük taarruzu kutlayacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin Anadolu topraklarının işgalden kurtuluşunu hep birlikte kutlayacağız. Kutluyoruz zaten. Türk milleti kutluyor zaten. Ama siz kalkıp da Bizans'ın yenildiği, Anadolu'nun Türk İslam coğrafyası haline geldiği, Türk yurdu olarak geldiği Malazgirt'i kutlamaktan korkmayın. Batılı dostlarınız size kızmaz. Batılı dostlarınız kızacak, bizi iktidar yolunda desteklemeyecekler diye çekiniyorsanız hepinize yazıklar olsun.